Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatının anlatılacağı Barbaros dizisi ne zaman başlayacak ve Barbaros dizisi hakkındaki son gelişmeler neler? Yeni sezonda T R T bir ekranlarında seyircisiyle buluşacak olan Barbaros dizisi için hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Osmanlı dönemine bir zamanlar damga vurmuş Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatının konu alınacağı Barbaros dizisinin ilk bölüm çekimlerine geçtiğimiz günlerde başlandı. Payitaht Abdülhamit dizisinin de yapımcısı olan Es Yapım, Barbaros dizisi ile bir tarihe daha imza atmaya hazırlanıyor. Hem oyuncu kadrosuyla hem de senaryosuyla yayın hayatına bomba gibi girmeye hazırlanan dizide Barbaros Hayrettin Paşa karakterini Ulaş Tuna Astepe canlandıracaktır. Barbaros Hayrettin Paşa'nın abisi olan Oruç Reis karakterini ise Engin Altan Düzyatan canlandıracaktır. Ayrıca en son Kuruluş Osman'da Dündar Bey'in oğlu Batur karakterini canlandıran Eren Hacı Salihoğlu ve Türkler Geliyor filminde Akıncı Yusuf karakterine hayat veren Erhan Ünlü Türk de Barbaros dizisinin kadrosuna katıldı. Dizinin birinci sezonu ise araştırmalarımıza göre büyük ihtimalle Kasım veya Aralık ayında başlayacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenip düşüncelerinizi de mutlaka yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.